Hesabı getirsene.
Ben bir elimi yıkayayım.
Numara çekme lan. Biz öderiz hesabı hadi. Çakal ya.
Kalsın.
Boşalt boşalt.
Yiğit.
Bir şey oldu ya.
Afiyet olsun.
Hayırdır birader? Tanışıyor muyuz?
Ben sana kendimi tanıtmaya geldim. Ben Seyhan Demir.
Vay. Başın sağ olsun. Nihat'ın yakını mıydın?
Abim de. Rahmetli.
Beyler bize biraz müsaade edin. Özel bir şey konuşacağız.
Allah Allah ya.
Selim siz bir dışarıda bekleyin.
Yiğit ne oluyor oğlum?
Selim. Dışarıda bekleyin dedim.
Abim sen mi vurdun ya? Öyle duydum.
Hı hı. Hesap sormak için geldiysen o zaman boşuna geldin. Benim hiç kimseye verecek hesabım yok.
Yok yok. Nihat. Abim. Muhbirlik yapmış. Ailemizi rezil etmiş. Ölmeyi hak etmiş. Ama biz muhbirlerin kanını alacak kadar kansız değiliz Yiğit.
O zaman neden geldin? Hı? Teşekkür etmek için mi? Ne istiyorsun?
Abimin mirasını. Bak. Abimi öldürmen, öldürmemen falan filan. Bunlar benim umurumda değil.
Hı.
Ama sen onun işine çökmüşsün. Bu çok büyük bir hata. Ben benim olana el uzatanın elini kırarım Yiğit.
Sana iş mi lazım? Hı? Madem Nihat'ın küçük kardeşisin, o zaman edebinle gelirsin, benden iş istersin. Ben de bir bakarım. Sana yardım edebiliyor muyum, edemiyor muyum? Ama böyle karşıma geçip boş tehditler savurursan, o zaman ben de seni abinin yanına gömerim.
Sana yirmi dört saat süre. Bu süre içerisinde işleri bana devredip İstanbul'u terk edeceksin. Bak sen beni tanımıyorsun. Sen beni bilmiyorsun. Ben maalesef senin kadar merhametli değilim. Eğer dediklerimi yapmazsan ben seni değil, bütün sevdiklerini abimin yanına yollarım.
Hı.
Hayatın boyunca onların yasını tutarsın.
Bak delikanlı. Sen de beni tanımıyorsun. Seni değil sevdiklerimin, onların gölgelerinin yanında görsem seni öldürmekten daha beter ederim. O yüzden nereden geldiysen oraya geri dön. Bir daha da benim karşıma çıkma.
Süren başladı. yirmi dört saat. Faruk, bu arkadaşların sende adresleri, telefonları falan var mı? Var abi. İyi. Yazık. Yakında işsiz kalacaklar. Belki yanımıza alırız. Uf, hadi gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.